Evet arkadaşlar, öncelikle şöyle bir kablo oluşturuyoruz. Şimdi bunları kullanacağız. Mesela bu direkt kontağımızın çevirmesi olacak. Sonra startımız. Bunlara da aküden enerji gelecek. Bir yerden vereceğiz. Böyle dağıtacağız. Şu şekilde şu aşağıdan enerji girecek. Buradan kontağı açtığımız zaman da yukarıya verecek. Aşağımızda şasemiz. Yani aydınlatmamızın gelmesi için bunları bu şekilde kabloları yaparsanız tek tek bağlayabiliriz. Ayrıyeten bir tane de sigorta atacağım. 40 amperlik. Ne olur ne olmaz, çünkü bunlara da ayrı ayrı nasıl desem görevler vereceğim. Mesela şununla teybi aç gibi ya da ne bileyim buna farları aç ya da ne bileyim başka bir şey ekleyebilirim. Şimdi nasıl bağlantı yapacağını anlattım. Şöyle bir bağlayayım. Çünkü bir yandan elimle tutuyorum, bir yandan yapmaya çalışıyorum ve kontak bağlantısını da size detaylı olarak anlatabilirim. Zaten kontağın 12'sini şuraya bağlıyoruz. Çıkış 12'yi de buradan bağlıyoruz. Bağladıktan sonra buradan gelen bir portu da şu porta bağlıyoruz. 4 numaraya bağlıyoruz. Yani aynı bu cihazdan alırsanız diye söylüyorum. Bunun incelemesini hiçbir şeyini ya da ne bileyim videosunu bulamadım. Eski bir aracı takıyoruz. Burayamıza marş motorundan gelen bağlantıyı bağlayınca düğmeye bastığımız gibi tetik alıyor zaten. Şimdi bir toplamasını yapayım. Ona göre de kontak üzerinde de gösterme yapacağım. Çok karışık görünebilir ama şöyle gösterecek olursam dediğim gibi bu aküden gelen hattımız. Bu mesela bu teybe gidiyor. Bunu teybe bağladım. Şunu şöyle bir çevireyim, biraz sıkmam lazım. Bu kontağa gelen 12, kontaktan çıkan 12. Ondan sonra buradan bu çıkanı buraya veriyoruz. Dediğim gibi 4 numaraya, 3 numaraya da marş dinamosundan geleni veriyoruz. Zaten denemesini yapacağım. Şimdi toplayayım, bitireyim tamamen. Bir yandan çekemiyorum. Bu şaseye bağladığımız zaman da zaten aydınlatmaları yanıyor arkadaşlar. Onun için zaten şaseye bağladım. Yoksa şaseye çok da gerek yok. Şaseyi bağlantı olan yerlerden çektiğiniz zaman zaten oluyor. Buradan sadece anahtar açma kapama amacıyla, başka bir amacı yok. Şimdi şunu bir tam oturtayım. Bir ilk çalıştırmayı alalım. Evet. İlk şöyle. Evet arkadaşlar. Aydınlatmamız geldi. Işıklar yandı. Işığımız da yandı. Hatta ben şunu da kontrol etmek istiyorum. Evet.
Ama bunun ışığı evet tık söndü. Tamam, okey. Hatta şunu şöyle yapalım. Bakalım teyp de çalışacak mı? Evet, tamam. Teybimiz de çalıştı. Onu kapatabiliriz. Şimdi start verelim mi? Hey yavrum. <laughs> Tamam, bunu buraya montajlayabiliriz. Az bir gaz verelim. Mis. Her şey çalışıyor mu? Voltaj. İyi, güzel. <laughs> Şimdi stop edecek mi ona bakalım. Tık ettik. Arkadaşlar bu kadar. Umarım faydalı bir şey yapabilmişimdir. Biraz daha sorunuz olursa yardımcı olurum. Bana yorumlardan ulaşabilirsiniz. Bilgisayardan çok artık arabayla uğraşıyorum. <laughs> Herkese kolay gelsin.